Seydikemer Belediyesi tarafından bu yıl otuzuncusu gerçekleşen geleneksel Seydikemer Seki Yağlı Pehlivan Güreşlerinde pehlivanlar Seki Çayırı'nda kıyasıya mücadele etti. elli bir başpehlivan olmak üzere toplam altı yüz yetmiş dört güreşçinin mücadelesi Seki Er Meydanı'nda güreş severlere seyir zevki yaşattı.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet.
Tolga Turan, Antalya. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tayyip Büyükakın adına güreş yapıyor.
Büyük Zonguldak'tan Ay Aysan Akaryakıt Limited şirketlerinin sahibi genç iş adamı.
Çekelim o zaman.
Evet, küçük orta büyük boyda madalya töreni. Fiyatların sahibi iş adamı Sayın Hüseyin Odabaşı'nın pehlivanı.
Başpehlivanlık güreşlerinde İsmail Balaban.
Ve güreş ağamız. Seydikemer Seki Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız. Seydikemer
Seki Er Meydanı Yağlı Pehlivan Güreşlerinin e, bugün finalini bitirdik. E, ve birinci olmayı başardım. Bunun için çok mutluyum. Birinciliğimi tüm sevenlerime armağan ediyorum. Geçtiğimiz e, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi yıllarında da üç defa birinci olmuştum üst üste burada bu Er Meydanı'nda ve altın kemerine ebedi sahibi olmuştum. E, her zaman bu sahaya çıktığımızda özellikle buranın atmosferi çok farklı, seyircisi çok farklı, ilgisi e, çok fazla. Gördüğünüz gibi sabahın erken saatlerinden geç saatlerine kadar hep bizleri yalnız bırakmadılar. Çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir tribün vardı. Öncelikle bizleri burada yalnız bırakmayan seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Biz de elimizden geldiğince sevenlerimize, seyircilerimize yakışır bir şekilde müsabaka izletmeye çalıştık. Bugün de tekrar burada birincilik nasip oldu. Bunun için mutluyum. Bu organizasyonda emeği geçen belediye başkanımıza, kaymakamımıza, ağalarımıza, katkı koyan herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, güreşlerimizin son bulmasıyla üç günlük şölenimizi tamamlamış bulunmaktayız. Yani kaza, bela hiçbir sorunsuz atlattık. E, buradan tüm bu organizasyonun emeğe geçen önce çalışma arkadaşlarım diye adlandırdığım belediye personelimize ve bölge halkına ayrıca da teşekkür etmek istiyorum. E, yani inşallah iki bin yirmi dört yılında çok daha iyi, çok daha güzel, e, bir tık daha üzerine koyarak e, iyi bir organizasyonu tekrar bölge halkımıza ya da güreş severlerimize ulaştıracağımıza inanıyorum.
Evet, Ağlı'da e, iyi bir fiyata verdi
Evet. Ee, tabii üç yıldır bu sahada güreş ağasıydık. Yani bölgenin altın kemerli tek ağasıyım. Ama yine bölgemizin yetiştirdiği genç iş adamlarından Karaşal İnşaat'ın sahibi Şaban Karaşal'a ağalığı verdik. O konuda da çok mutluyum. Çünkü ağalığı taşıyabileceğine inandığım bölge esnaflarından bir arkadaşımıza bu ağalığı teslim etmiş olduk.
Evet, baş pehlivan da İsmail Balaban oldu.
Evet, İsmail Balaban son zamanlarda zaten çok ciddi bir çıkıştaydı. Burada da ben hatta şunu açık itiraf edeyim, bir güreş sever olarak öğlen söylemiştim. İsmail burada baş pehlivan olur diye. Çünkü iyi hazırlandığını biliyordum. Onun da emeğine yüreğine sağlık. Burada bugün yaklaşık bine yakın pehlivan izledik. on dört boyda ve altmışa yakın da baş pehlivanımız vardı. Yani muhteşem bir organizasyonun sonuna muhteşem bir şekilde ulaştık.